Tamam. Tamam.
Bence Rocky müziği falan koy.
Duru tamamen korkuyor şu an. Şey, agresif olduğundan değil. Korktuğundan yapıyor. Gözü ben de baksana şimdi.
Çok ürkek zaten. Şey.
Al. Sana, bunlar sana sana. Bana değil. Buraya iğne yapamıyoruz. Mecbur ikisi bir arada ense damlası şeklinde yapacağız. Değil mi Duru? Duru. Gel bakalım gel. Bak burada, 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 burada. Burada, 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 burada.
Güzel kız.
Aferin sana.
Aferin benim kızıma.
Aferin sana.
Evet.
Bak bitti, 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 bitti.
Evet. Allah. Güzel kız.
Bitti. Ah.
Aferin benim kızıma.
Hadi bir de yanak ver bana. Hadi bir de yanak ver.
Evet. Aferin.
Aferin sana ya. Bak gitti o gerginliği. Sana bugün iğne yok. İkisi bir arada yaptık sana. Hem iç hem dış ense damlası şeklinde. Bitti. Duru normalde çok hırçın bir kedi. Hayatta elletmiyor. Bugün ne günü bilmiyorum ama sevdirme günü galiba.
<laughs> Olabilir. Birkaç gündür böyle. Bir sakinlik var üstünde.
Duru. Aferin sana. Hırlı.